Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle eFootball yirmi iki top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abiciğim.
Hoş bulduk be ya.
Nasılsın Hasan abiciğim?
İyidir ümidi. Top açacakmışız.
Aynen gençler, ilk defa misafirimiz Hasan abi, yorumlara herkes hoş geldin Hasan abi yazsın.
Haydi bakalım.
Boom dedik, o ekranımız geldi. Hasan abi bugün kimi çıkartacağını hissediyorsun?
Oliver Kahn.
Bak Oliver Kahn'ı isterim, Romario'yu isterim ama Inzaghi'yi istemem, bende zaten var.
Oliver Kahn bizde. Buyurun.
Ama Oliver Kahn'la Romario çok iyi olur. İkisi de efsane gençler. Geri başka istediğim biri varmış, birini istemem. Yani Legend deneyeceğiz Hasan abimizle. Mucize arayacağız gençler çünkü yüz elli topun hepsi duruyor. Geçen hafta abi Emrecan'la otuz kırk kırk tane falan açtık.
Çok zor.
Hiçbirini çıkaramadık.
Bir cacık çık.
Bakalım şimdi ne yapacağız.
Ya sonlara saklıyor biraz Konami onları da. Hadi bakalım.
Çirkef Konami.
Hissediyorum ben ya, gelecek Oliver Kahn.
Bence Hasan abi sen bir tane çıkaracaksın.
Yolla.
Baste basıyorum.
Bas.
Gençler Hasan abinin şansını açıyoruz.
Oliver Kahn.
Ve başlıyoruz bakalım. İlk toptan çıksa oha artık.
Bakalım.
İmkansız olurdu. Dünyanın en iyi ligi Hollanda Ligi.
Hollanda. Bu arada Oliver Kahn'da ne yazıyordu? Lig çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ona bak.
Abi Oliver bağımsız.
Ha, lig çıkmayacak o zaman.
Roma üçü de bağımsız.
Ro Aa, evet.
Oha yani hiçbir şey çıkmayacak. Ama tabi bu sefer Bayer Leverkusen oy oyuncularda da hiçbir şey çıkmıyor.
Evet işte o bir heyecan yaratıyor.
Aynen.
Bakalım. Oo. Hadi be.
Fransa üç yıldız.
Fransa. Mbappe.
kırk numara.
Bizot geliyor, Bizot.
Hasan abi bas de basıyorum.
üç, iki, bir, bas.
Hasan abimiz bas dedi gençler, bakalım. Haydi Konami.
Oliver Kahn.
Coştur bizi Konami. Hasan abi Hasan abi sen ben çözdüm diyordun.
Oliver Kahn. Heh.
Nasıl çözdün çıktığını?
O taktik. Söylemem. Sır, gizli. Ama videosu var.
Ya, yorumlarda müzikler falan yazmışlar.
<laughs>
Ama işte kötü olan ben müziğini duymuyorum.
Ha şeyi mi? Efsane çıktığını mı?
Evet.
Ben efsane çıkartma taktiği biz yapmıştık Egemen Kaan'la.
Ya Hasan abi.
Onu yap bak. Onu yap bak olacak.
Ya ona ben onu her video yapıyorum.
Yolla.
<laughs> Ama bende hiç olmuyor.
Ya, o.
Bende tuzağa düşmüyor Konami.
Tamam yap. Süper Lig. Aha. üç.
dört yıldız var mı Süper Lig'de ya? Galatasaray'dan Çıkıldao. Tipi benziyor mu?
Çıkıldao, çıkıldao. Yap yap o sen taktiği yap. Bak şimdi. Gel şimdi para alma yerine ekranına.
Bu kadar erken kullanalım diyorsun.
Tabi tabi. Bak.
O zaman gençler bakın şimdi. E-futbol parası al.
Michael'a parası al de. Tamam mı? Heh. Oradan böyle on iki binliğe falan gel. Böyle sağa doğru.
Şöyle on iki bin.
Alıyoruz abi biz. Konami.
Konami al, bak Konami şu an dokuz yüz elli beş T L'yi aldık.
Dinliyor oğlum onlar. Ey Konami alıyoruz bak. Aldık. Ha şimdi gel.
Bastık parayı, gitti paracıklar.
Gel. Hadi bakalım. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun Oliver Kahn.
Gitti paracıklar, gönder. Beşinci toptan Legend çıkacak mı?
Oliver Kahn.
Legend çıkartma taktiği.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oha.
İngiltere Ligi.
Vay be, dört yıldızsa bile düşüremedik adamları.
Pui. Çok fazla üç yıldız çöp var yalnız. Ben ne üfleyeceğim?
Şimdi Hasan abimizdeyiz.
Sen çal. Şey aç, tamam mı?
Tamam abi. Oy, ne challenge?
dört yıldızı bir zorladık. <laughs> Biraz da.
dört yıldıza yükseltti bizi. Tonali, Inzaghi'ye de benziyor tipi.
Tonali. Şimdi biraz darbuka çalayım. Bakalım hangi totem tutacak.
Tamamdır. Darbuka challenge, hadi bakalım. <laughs> Aklıma direkt o geldi, Bilal Göregen.
Lan ne İspanya Ligi'ymiş be. Hala üç yıldız geliyor.
Aklımıza direkt o geldi gençler. Bu da tutmadı. Vay arkadaş.
Bu da tutmadı. Başka totem.
Hadi Psa Konami.
Hadi o zaman mazlumun şansına.
Ve geziyoruz. Haydi hocam diyoruz.
Bari dört beş yıldız ver bari ya.
Fransa Ligi dört yıldız verdi.
dört yıldız.
Kim pembe?
Neymar, Neymar.
Tipe bakar mısın? yetmiş dokuzluk adam nasıl dört yıldız oluyor ya? <laughs> O zaman Hasan abimizden gitar challenge geliyor.
Ey Konami, hadi bize ver Oliver Kahn'ı. Beş yıldızlı. Aha, aha. Hay.
Vay arkadaş.
Gene mi üç yıldız? Dört yıldız.
Dördüngen. Kim geldi?
Aha, akordum bozulmuş.
Dünyanın en iyi stoperi Maguire.
Maguire, Maguire.
Hadi hocam hadi. Kırma kalbimizi hadi.
Kırdın kalbimi, gel al gönlümü.
Ya şu videoları izleyen çocuklar nasıl para harcayıp top açsın? Neyine güvensin de açsın ya?
Portekiz Ligi'nden.
Vay arkadaş.
O zaman şanslı gözlüğümüzü takıyoruz ve hoş geldin diyoruz Oliver Kahn diyoruz.
Sendeyiz abi.
üç, iki, beş, bas.
Bastık gençler.
beş yıldız, beş. Niye beş? beş yıldız. Oliver Kahn. Ligsiz lütfen.
Hadi oğlum.
Ligsiz.
Hadi oğlum.
Hadi be.
Ee, Arjantin ligi ne ya? Nereden buluyorsun bu ligleri ya? O zaman üç, beş, sekiz, on. Ben bir şifremi yolladım.
Hadi birilerinin şansını aç. Bak o zaman geliyor.
Şifremi yolladım.
Mesela mesela bir sonrakini.
Aa, bağımsız.
Aha hadi.
beş yıldız. Hadi oğlum lütfen. Legend.
Efsane.
Legend. Oliver.
Oliver Kahn çıkıyor.
Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Oha!
Oliver Kahn gelecek buraya kardeşim.
Oha! İlk defa bir kaleci legend Oliver Kahn. <laughs>
Nice. Oliver Kahn oyundaki en iyi kaleci.
Abi üç beş sekiz on kodumla Emrecan'a Maradona çıkartmıştım. yirminci topta mı ne? Ve bu seferki üç beş sekiz onda da Oliver Kahn çıkıyor.
Hissettim Oliver Kahn'ı. Nice. Güzel.
Üzerine bir de Hasan abinin şans gözlüğü gelince gençler Inzaghi'yi falan atlattık.
Benim, benim, benim kırık gözlük, evet. Bak bu şanslı geldi yani.
Aynen, şans gözlüğü ve benim kod birleşince Inzaghi'yi de atlatıyoruz.
Güzel güzel.
Oy Oliver.
Bence en iyisi oldu. En iyisi oldu.
Abi Inzaghi Armud'u zaten dört yıldızmış.
Bir de forvet falan bulursun da kaleci bulmak çok zor. Bir de Oliver Kahn bug'lı zaten ya. Çok acayip bir kaleci yani.
Abi çok iyi. O zaman gençler Hasan abiye devrediyorum kumandayı, hadi bakalım.
Yolla gelsin. Ha, ben mi?
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi kumandayı Hasan abiye devrettim. Bakın Hasan abi oynuyor. Ben de artık yok. on dört topta Hasan abimiz açacak.
Bir efsane daha gelir mi be?
Bakalım.
Ey Konami Pusako, artık zor ama neden olmasın kardeşim, hissediyoruz hadi.
Çok zor artık ama.
Buradan gelsin direkt.
Aynen her şey olabilir. Aha bağımsız. Hı? Hı? Inzaghi olabilir.
Ha! Ha! Dört yıldız mı Inzaghi?
Ama evet abi. Kimmiş bu armut?
Oy! Messi!
Bu kim la?
Kim bu hakikaten bakayım?
Forması da yok, takımı da yok. Laimer.
Laimer. Ee, bunların hepsini tutuyor muyum Ümit? Satıyor musun?
Abi sen direkt yap, ben sonra satarım. Vakit kaybetmeyelim satmakla.
Tamam. Tamam. O zaman bunu Emrecan'ın şansına açıyoruz gençler.
Hadi bakalım. Abi o zaman iki yıldız gelir.
Turuncu, turuncu. Emrecan'ın şansına olmayan yıldız. Bir yıldız falan. <laughs>
İki yıldız gelecek.
Turuncu. Bakıyoruz. Hadi. Hadi be.
Aha Brezilya.
Aa, Allah için yani. Neresi orası ya?
Emrecan'dan bu kadar.
Bakalım kimmiş on numaralı formasıyla. Bu kim la?
Pat... He?
Aha.
Şeyla eski bir dost.
Sane. Ha, William.
William. Vay be, bu kadar düştü mü William be?
William. O zaman bunu da sevgili Furkan'ın şansına.
Haydi Romario. Haydi Romario. Bastır Romario.
Ey Konami Pusa Komani.
Bakıyoruz şöyle bir yanma. Yanmadı.
Beş yıldız geldi geldi Romario.
Hadi oğlum.
Ha!
dört Inzaghi olabilir.
Ha! Uy!
Ve İsmi bile yok adamın formada la.
Kimsin sen?
Kimsin oğlum sen?
Adamın ismi.
Adamın formasında ismi bile yok. Andre Silva.
Andre Silva. Ya iyi tutturuyoruz da.
Allah Allah. Aynen abi.
O zaman bunu da gençler neyimle açıyorum? Evet, bildiğiniz neyimle açıyorum. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Aha. Hadi ne challenge?
Romario. Romario.
Ne challenge?
Hadi Konami. Pusa Komani.
Ha be.
Oh, bir an yanmayacak sandım ama İspanyole.
Beş yıldız. Beş yıldız.
Oh. Kim olabilir la? Kim vardı?
Kaleci mi o? Yo. Kim var? Pau kim la? Beş yıldız Pau.
Pau Torres.
Pau Torres. Ben de Pau kim diyorum. Pau.
Buna beş yıldız verenin.
Bakalım bir.
Bu nasıl beş yıldız almış ya?
seksen stoper. yirmi beş seviye gelişiyor.
Yaşı yirmi dört ondan herhalde.
Abi. Evet yani şey. Güzel güzel güzel.
Bir doksanı görür.
O zaman bunu Ümidi'nin şansını açıyoruz. Bakalım Ümidi'nin şansına ne geliyor.
Hadi o zaman.
Ey Komani.
Hadi.
Pusa Komani. Lig logosu çıkmasın please. Bak çok kıyısından döndüm artık.
Hadi be. Aha yine.
Vay arkadaş.
Hocam yapıştır bir Muslera.
Yok stoper.
Kim bu la? Oo Hasan abi şampiyonu dizdin.
Hamşik. Vallahi Trabzonsporlular yardırın.
Hamşik.
Hamşik geliyor.
Süper Lig takımımız kuruluyor.
Hoş geliyor. O zaman bunu da kendi şansımı açıyorum. Bismillah. Hadi. Konami. Pusa Komani.
Hadi Konami. Durma Konami. Bastır Konami. Yanma Konami. Yanıyor he, yanıyor he. Oh dört yıldız ama.
Dört yıldız gene. Kimsin sen?
Hasan abi çok iyi. dört beş yıldız çıkarttı gençler ama.
Kaleci. Fabianski. Çok lazım değil. Senin Oliver Kahn'ın var zaten. Geç.
Vallahi bu Fabianski ne ayak ya.
Neyse. En azından eritirsin bunları da. Evet.
Ve gençler.
Bunu da şu anda izleyen herkesin şansını açıyoruz. Hadi bak Konami bir Romario'yu da verdi artık gidelim ya.
Aynen hadi Konami.
Ama ver de gidelim yani.
Mucize arıyoruz, zorla bizi. Yardır bize. Hadi be, yanmayacak sandım bir an.
Puy! Bu neresi ya? Yo yo bu, bu, bu sizin şansınız öyle.
Brezilya.
Bu, bu gene Emrecan'ın <laughs> şansına olsun.
Brezilya Ligi Emrecan'ın ligi.
Direkt bakmadım bile. Kim? Everton Ribeiro. Kaç topumuz kaldı?
Abi şimdi bakarım. Hop.
Buyurun.
Abi son dört topun.
Tamam.
Haydi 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 Konami.
Eee Konami.
Bastır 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 Konami.
Şimdi bir tane verdi ya. Aha.
Aha yanmadı.
Beş yıldız Romario geldi.
Hadi oğlum.
Hoş geldi gençler.
Hadi oğlum.
Buyurun.
dört yıldız Inzaghi olabilir.
Inzaghi. Inzaghi!
Oo!
La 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 la.
Hasan abimizin şovu devam ediyor.
Oh. Oh, Inzaghi.
Inzaghi armudu.
<laughs>
Oy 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 ama gençler Legend Legend'tır. Koleksiyonumuz var.
Yani
İkinci Legend'ımız.
dört yıldız Legend da yapmazsın be Konami be. Ama Legend Legend'dır dediğin gibi. Bakalım ne kadar büyüyor. on iki seviyeyi atlayabiliyor.
Fena değil.
Ee, Yani fena değil. Ama çıkarttık mı çıkarttık. Bitiriciliği çok iyi bu arada. Ya doksana falan çıkartabilirsin bitiriciliğini.
E, bir de bu Emrecan'ın oyuncusu. Emrecan'a kışkırtma yapılır bununla.
Heh, o zaman. Güzel. Son iki üç topumuzda.
Son dört topumuz artık gençler Hasan abimizle. Zaten otuz topta iki legend çıkarttık mucize.
Romario. Hadi Romario'yu da ver de <laughs> evimize gidelim.
Oha, üçte üç.
Artık var ya hakikaten efsane top açılımı.
O artık inanılmaz olurdu.
Ver ver back to back back to back back to back. Hadi be. English League.
English.
üç yıldız geçiyorum direkt hızlıca. Bakalım kimmiş? Godfrey.
Godfrey.
Ve son top.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Bu da hepimizin şansına olsun. Buyurun. Romario son toptan çıkıyormuş.
Çirkef Konami.
Çıkmazsa bile beş yıldız bari yani ya. Hadi be Konami be. Gerçi verdim vereceğini.
Hadi Konami.
Bir şey istemeye de yüzümüz yok da. Çok.
Portekizli şeyle, turuncu ligle.
Son, son bir tane. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Geç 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 bunu saymayız. Son bir tane daha. Açıyorum Ümit.
Tamam abi, can, sen canın sağ olsun. Gençler Hasan abimizin son topu diyor.
Son bir tane. Ve veda edebilirsin. Hadi. Romario.
Gençler görmüş olduğunuz gibi e, otuz tane top açtık ve otuzda iki yaptık. Geçen hafta ellide sıfır çekmiştik. Yani inanılmaz bir bölümdü. Hasan abimizle çok memnunuz. Bir Oliver Kahn, bir de Inzaghi çıkarttık. Daha ne olsun diyoruz.
Sen, sen veda et, veda et.
Ben şu kumandayı bir alayım ya dev. <laughs> Abi pa- paralarımız lazım bize.
Yok, evet. Gençler görüşürüz.
Gençler daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Oliver Kahn'ı takıma koyduğum anı falan yine size ekleyeceğim. O maç yaparken bakıyoruz, inceliyoruz takımımızı. Herkes yorumlara hoş geldin SESEGEL, hoş geldin Hasan abi, hoş geldin Oliver Kahn yazsın. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Değil.
Görüşürüz men.